Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımızda yapımı kolay kutu teknik kare lif anlatımını yapacağım. Ben lifimi yaparken üç renk tercih ediyorum. Dilerseniz üçten fazla renk tercih edebilirsiniz. Yeşil, beyaz ve sarı renk kullanıyorum. Tığ numaram ise iki no bir nokta elli milimlik bir tığ kullanıyorum arkadaşlar. İlk olarak beyaz ipimle başlıyorum. Öncelikle iki tane zincirimi çekerek ipimi sıkılaştırıyorum. İpimi uzatıyorum, tığımın başına doluyorum. İlk yaptığım zincire batarak bir tane beşli fıstık yapıyorum. Şu anda tığımın üzerindeki bir tane olarak sayıyorum ve iki, üç, dört, beş. Kenarından tutarak fıstığımı kapattım. Bir zincir yaptım. Onun üzerine aynı boyuta bir tane daha beşli fıstığı yapıyorum. Bir zincir, ipimi aynı boyda uzatarak bir sonrakinden tekrar bir fıstık yapıyoruz. Fıstıklarımızı bu şekilde üst üste yapıyoruz. Ben şu anda toplamda on beş tane fıstık dolgusu yapıyorum kapalı olarak. Toplamda on beş tane fıstık dolgusu yaptım bu şekilde. on altıncı fıstığı kapatmıyorum. Tığımın başına doluyorum. Üçüncü fıstığımın dibine batıyorum. Bir tane fıstık yaptım. İki taneyi bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Bir sonraki yere bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Sıra sonuna kadar bulunduğum yere bir fıstık. Bir sonrakine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bu işlemi bu şekilde devam ettirelim. Sıra sonuna kadar geldiğim tığımın başına doluyorum. Son fıstığımın dibine batarak bir tane fıstık dolgusu yapıyorum.
İkisini bir kapatıyorum. Böylece sıramı tamamlamış oldum. Toplamda on dört tane kutum var benim şu anda. Lifinizi daha küçük ya da büyük yapabilirsiniz. Onun için çift kutu olmak zorunda. Yani sayılarınız bu şekilde çift olması gerekiyor. on iki, on dört, on altı şeklinde. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. Bulunduğum yerdeyim şu anda. Lifimi çevirdim. Bulunduğum yere bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Sıradan gelen yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. İki sıra ördüm bu şekilde. Şimdi toplamda on dört tane fıstıklarımız var. altı taneyi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ve yedinci fıstığımın arasına ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Şu şekilde altıncı ve yedinci arasına ipimi sabitledim. Yine kutu teknik yapıyorum. Bulunduğum yere bir fıstık. Kapatıyorum, bir zincir. Bir sonraki yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Çevirdim lifimi. Bulunduğum yere bir fıstık.
Bir zincir. Onun üzerine tekrar bir fıstık. Bir sonrakine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum ve bir zincir. Şimdi arkadaşlar tekrar çevirdim. Burası altı fıstık olana kadar devam ediyoruz. Daha sonra diğer tarafta aynı şekilde şunun hizasında altı sıra boyunca örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunu tamamladım. Şimdi dört tane ara boşluklarımız var. Ara boşluklarımızı dolduruyoruz. Ben ara boşluğu yeşil iple dolduruyorum. Şöyle. Öncelikle ipimi sabitledim. Beyazın tam köşesine bağlıyorum. Şuraya tam bağladım. Bulunduğum yere bir tane fıstık dolgusu kapatıyorum. Bir zincir. Üzerine yine bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Sıradan gelen yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Bir sonrakine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Toplamda dört kutu yapıyorum. Her sırada kutu sayısı azalıyor. Çünkü her sırada eksiltme işlemini yapıyoruz. Şimdi birinci sıramda dört kutu yaptım. Ama burası sabit. Her zaman iki tane kaldığında eksiltme işlemini yapıyoruz. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. Ara boşluğu atlıyorum. Karşıdan bir fıstık.
Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Şimdi sıra başına kadar kutu teknik yaparak geliyorum. Sıra başına geldim. üç tane zincir çektim ve ipimi buradan kestim. Çevirdim lifimi. Çevirmeye de bilirsiniz. Beyaz ipimi aldım yine. Beyaz ipimle öncelikle şöyle köşeye sabitledim. Bir zincir yaptım. Buraya bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir. Tepesine bir fıstık daha. Tığımın başına doluyorum. Sıradan gelen yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Toplamda üç kutu yaptım bu sırada. Her sırada eksiliyor demiştim zaten. Şimdi üç sıra üç kutu yaptım. Geride iki kutu kaldı. Eksiltme işlemini yapıyorum. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. Kapatmıyorum. Ara boşluğu atlıyorum. Karşıdan bir fıstık. Üçünü bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi yine sıra başına kadar kutu teknik devam ediyorum. Sıra başına geldim. İkisini bir kapattım. İpimi burada kopardım. Tekrar lifimi çevirdim. Şimdi sarı ipime geçiyorum. Sarı ipimi beyazın tepesine bağladım. Bulunduğum yere bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepesine bir fıstık daha. Bir sonraki yuvaya bir fıstık.
İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bu sırada toplamda iki tane kutu yaptım. Geride yine iki tane kutu kaldı. Kaç tane yaptığımız değil, kaç tane kaldığı önemli. İki tane kaldığında azaltma işlemini yapıyoruz. Çünkü e, kaç tane yaptığımızda her sırada değişiyor. O yüzden kaç tane yaptığımızın bir önemi yok. Bulunduğum yere bir fıstık, bir sonrakine bir fıstık. Ara boşluğu atlıyorum. Bir sonrakine yine bir fıstık ve burada üç taneyi birlikte kapatıyorum. Şöyle üçünü bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradaki yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir, ikisini bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapattım. Şimdi sarıyla devam ediyorum. Burada sarı ipimi koparmıyorum. Şöyle çevirdim. Bulunduğum yere bir fıstık kapatıyorum. Bir zincir, tepesine bir fıstık, sıradakine batıyorum. Bir fıstık, ikisini bir kapattım ve bu sırada sadece bir tane kutu yaptım. Geride iki tane kutum kaldı. Azaltma yapıyorum yine. Bulunduğum yere bir fıstık, sıradakine bir fıstık, ikisini bir, e, pardon, tığımın başına doluyorum. Arayı atlıyor. Karşıdan bir fıstık, üçünü bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık, sıradakine bir fıstık, İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Yine ipimi koparmıyorum. Çevirdim lifimi. Sarı ile iki sıra yapmış oldum. Bulunduğum yere bir fıstık. Üzerine bir zincir. Onun üzerine yine bir fıstık daha. Tığımın başına doluyorum. Sıradan gelen yuvaya bir fıstık. Ara boşluğu atlıyor. Karşıdan bir fıstık. Üçünü bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Çevirdim. Son iki tane fıstığım kaldı zaten. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine yani karşıdan bir fıstık. Ve ikisini bir kapatıyorum burada. Şöyle ikisini bir kapattım. Üç tane zincir. Burada ipimi kestim. Arkadaşlar dört tane boşluğumuz vardı. Bir tane boşluğu bu şekilde doldurdum. Diğer kalan üç tane boşluğumuzu aynı şekilde kapatıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dört tane boşluğu da bu şekilde doldurdum. Ee, şimdi kenarda beyaz ipimle kenar kısmına geçeceğim. Ee, şu anki toplamda kutu sayım on dört tane. Kutu teknik normalde on sekiz ile yirmi kutu arası yeterli gelecektir. O yüzden iki sırada e, beyaz ipimle kutu teknik yapıyorum. Şimdi beyaz ipimi herhangi bir köşeye bağlıyorum, fark etmiyor. Köşe olması yeterlidir bu şekilde. Bulunduğum yere bir fıstık, bir zincir, onun üzerine tekrar bir fıstık yaptım. Tığımın başına doluyorum. Bir sonraki yuvaya bir fıstık.
İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sırada gelen yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Köşe noktasına kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Kutu teknik yaparak köşe noktasına geldim. Sarının olduğu yere geldim. Şimdi buraya bir arttırma işlemi yapıyoruz. Ve bu e, arttırmayı diğer köşelerde de aynı şekilde yapıyoruz. Ben bir köşeyi gösteriyorum. Sonraki köşeleri siz yaparsınız. Bulunduğum yere bir tane fıstık yaptım. Şu anda köşe noktası burası. Kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Onun üzerine tekrar bir fıstık yaptım. Köşe noktasından sonra iki tane fıstık yaptım. Köşe noktasıyla beraber üç tane oldu. Şimdi tığımın başına doluyorum ve sarının köşesine batıyorum. Bir sonraki sırada beyaz olacak. O zaman da bir, iki, üç tane sayarsınız. Şöyle üçüncünün dibine batarak bir tane fıstık yaparsınız. İki tane bir kapattım. Bir zincir yaptım. Şimdi burası artırma işlemi oldu. Bakın iki tane fıstık artırmaya geldi. Yine aynı şekilde kutu teknik örmeye devam ediyoruz. Bulunduğum yere bir fıstık dolgusu, bir sonraki yuvaya bir fıstık dolgusu, ikisini bir kapatıyorum, bir zincir. Arkadaşlar lifimi aynı teknikle bu tarafı, şurasını ve şuraya kadar kutu teknik örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar sıramın başına geldim bu şekilde. Şimdi sıra başında birleşmeyi göstereceğim. Bir sonraki sırada da aynı işlemi yaparsınız. Bulunduğum yere bir fıstık, Başlama noktasına batıyor. Bir fıstık yapıyorum burada. İkisini bir kapattım. Şu anda başlama noktasına geldim. Bulunduğum yere bir fıstık. <clears throat> İlk yapmış olduğum fıstığın tepesine bir fıstık, ikisini bir kapattım, bir zincir. Şimdi başlama noktasını böyle yaptık. Kutularım on altı tane oldu. Eğer e, günlük kullanım için yapacaksanız bu kadar yeterlidir. Kenar tığı yapabilirsiniz. Ben bir sıra daha şey yapacağım. Kutu teknik geçiyorum. Daha sonra kenar tığlamasını yapıyorum. Şimdi geçtiğimiz sırayı nasıl geçtiysek bir sonraki sıramızı da aynı şekilde yapıp hemen geliyorum. Toplamda iki sıra geçtim. Şu köşeleri yaptıktan sonra iki sıra daha geçtim. Bu sefer kenar tığı yapıyorum. Bana göre büyüklüğü böyle yeterlidir arkadaşlar. yirmi dokuz otuz santim civarı oldu. Şimdi ben kenar tığı yapıyorum. Sadece tomurcuk yapıyorum. Klasik bir kenar tığı yapıyorum. Hoşunuza gitmediyse bir önceki videolarıma bakarak da farklı bir kenar tığı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı bu sefer altı defa sarıyorum. Kapattım. Bir zincir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibine kaydırma yaptım. Bir zincir yaptım. Köşe noktalarında çift fıstık yapıyorum. Diğer yerlerde ise tekli fıstık yapıyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. dört tane zincirimi çektim. Dibine kaydırma yaptım. bir, iki, üç tane yeterlidir benim fıstıklarıma göre. Eğer sizinki uzun veya kısaysa ona göre zincir sayısını çoğaltıp azaltabilirsiniz. Bir sonraki yuvaya kaydırma yaptım. Bir tane zincirle sabitledim. Bulunduğum yere bir fıstık kapatıyorum. dört zincir yaptım. Dibine kaydırma. üç tane zincir çektim. Bir sonrakine geldim. Aynı şekilde devam ediyorum. Bütün etrafını dönüp geliyorum hemen.
Lifimi bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde boyut olarak da hem güzel oldu hem de model olarak oldukça kolay oldu. Böylece videomun sonuna geldim. Umarım sizler için de faydalı bir anlatım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.